Kooperatif başkanımızın bize iletmiş olduğu bir sıkıntıları vardı süt tankı ile alakalı. Bundan dolayı süt tankına talep ettim Sayın Başkanımıza. Dedik Sayın Başkanımız küçük bir tane yetmez, iki tane verelim.
Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in talimatıyla Korkuteli, Büyükköy ve Küçükköy'e süt tankı vermeye geldik.
Sütümüzü araçlarımızla köyümüzden toparlayıp burada e, hijyenik bir şekilde soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra firmamıza teslim ediyoruz. Maliyet olarak gerçekten ciddi oranda faydası oldu bize.
Üreticiler mutlu, halkımız mutlu, biz de mutluyuz. Başkanıma bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Köyümüze ihtiyacı olan bu süt tankını verdiği için çok mutluyuz ve sevinçliyiz. Milletimizin ürettiği sütleri iyi pazarlamak için elimize bir fırsat geçmiş oluyor. Dolayısıyla köylümüz kazanıyor. Muhittin Başkanıma tekrar teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.